Herkese merhaba. Bilgisayarla kabuk boyama yapıyoruz.
Merhaba arkadaşlar.
Saat.
Bugün boyama yapıyoruz. Evet,
Herkese merhaba arkadaşlar.
etkinliğimiz nedir kızlar? Şöyle bir kabuk boyama aldık.
Kabuk boyama.
Onu yapacağız.
Ve abimle ablam geçen bunu kırmıştı.
Arkadaşlar.
Evet.
Alçıdan şöyle gösterelim. Dilara göster. Tek tek konuşun bir saniye.
Tamam arkadaşlar, burada şöyle şeyler var ama ben en çok şunu beğendim, bunu yapmak istiyorum.
Onu yapmak mı istiyorsun? Tamam, onu yap.
Ben de bunu yapmak istiyorum.
Arkadaşlar bir tane bundan var.
Alçı boyamadan.
Şundan ise var. Bir tane şunlar var.
Arkadaşlar ama
Bak burada nasıl boyamışlar.
arkadaşlar
Ama ben şundan yapamıyorum.
ama ben
Önünden yapamayacağım.
Yapmayacaksın mı?
yok.
Yaparsın, yaparsın. Bak şimdi gösterelim. Şimdi arkadaşlara gösterelim. Evet arkadaşlar, şöyle kalıplarımız vardı. Anlatayım ben İkracığım.
Evet.
Kalıplarımız vardı. Kalıplarımızdan alçıları çıkardık. Şimdi bu şekilde üçüzler boyama yapacaklar.
Lütfen anne.
Burada da kabuklarımız vardı. Kabuklardan da böyle deniz kabukları bir boyama yapacağız. Bakalım en güzel boyamayı kim yapacak?
Anne, bence üçümüz yapacağız ya.
Üçünüz de güzel yapacaksınız.
Alçıya başlıyorum.
Anne rengarenk ama ben rengarenk yaptım.
Rengarenk yapabilirsiniz.
Ben şunu yapmak istiyorum. Bunu.
Anne ben alçıyla başlıyorum.
Sen hangisini yapacaksın?
Evet, alçıyla başlayalım.
Ben rengarenk.
Neyle başlıyorsunuz? Alçıyla mı?
Alçı. Evet. Anne.
Hadi bakalım.
Anne ben en sevdiğim şey.
Anne ben kabukla başlayacağım. Rengarenk yapacağım.
Tamam.
Anne, ben en sevdiğim şey var.
Bence hepiniz alçıyla başlayın.
Anne tamam, hepimiz bence alçıya başlayıp boyamamızı Anne sarıyı açar mısın?
Ama ben kabukla başlamak istiyorum. Ama neyse bunu da başlayayım.
Açayım, açayım.
Anne ama ben kabukla başlamak istiyorum. Neyse ilk önce bundan başlıyorum. Çünkü ben bunu çok fazla seviyorum.
Şöyle hepsini açın boyalarınızı.
Anne ben boyamamı hepsini açıyorum.
Anne ben bundan istemiyorum. Hepsini açacağım.
Hepsini açın ama güzel boyayın.
Açamıyorum.
Bakalım arkadaşlar beğenecek mi?
Anne ben rengarenk yapacağım.
Anne ben hepsini açamıyorum.
Şöyle.
Anne ben hepsini açamıyorum.
Anne o beyaz ama ile.
Ha, beyaz mı bu?
Evet.
Alçı da beyaz. Olmaz. Değil mi?
Anne ben beyaz.
Ah.
Anne burada beyaz var.
Açtım.
Beyaz kullanacağım için beyazı benim beyazımı aç.
Tamam.
Anne ben beyazı kullanmayacağım çünkü bunlar beyaz.
Hepsini aç.
Evet.
Anne açar mısın? Diğerlerini açtım, diğerlerini açayım.
Aç, aç.
Anne.
Açmışsın sen bak.
Beyazı aç.
Ay, karar verin ama beyazı bir aç diyorsun.
Açtım.
Alçı zaten beyaz.
Anne beyazı aç.
Ay elim acıdı arkadaşlar. Ne kadar sert bu.
Anne benim de elim acıyor.
Anne neyse.
Neyse başlayın siz.
Evet. Ben bundan sarı kullanmak. Ah anne açamıyorum.
Şapkasını sarı. Hadi başlıyorum.
Hadi başlayın bakalım.
Anne.
Boyalarımızı hazırladık.
Anne ama kahve.
Dur ben buradan bakarak yapmak istiyorum.
Tamam, burada al şunu.
Anne.
Bakalım neymiş? Bak.
Buradan bakarak yapıyorum.
Ben bakarak yapacağım.
Burada da var. Burada da var.
Anne.
Anne ama benim kahverengim yok.
Oradan kullanmıyorum.
Kahverengi yoktu içinde.
Anne çünkü boyayacaktım şunları.
Kahverengi yok. Siyah var. Siyah boya o zaman.
O zaman karıştırınca ne oluyor?
<laughs>
Şu arkasına bakayım.
Karıştırınca ne oluyor?
Şunlarla.
Biraz rengini açabilirsin beyazla.
Anne bak ben bunu çok beğendim.
Anne.
Ben bunu nasıl yapacağım?
Anne bunlar şurada dur.
Sen bence alçıdan başla.
Siyah. Tamam.
Tamam.
Hadi herkes alçıdan başlasın.
Tamam.
Anne.
Bakalım kızlar neler yapacak arkadaşlar.
Anne bunlar burada dursun. Anne
Anne tavşanın burası beyaz. Ben onun beyaz boyayacağım.
Anne o zaman şunu buraya koyuyorum. İlk önce ben bu ağaçtan boyuyorum.
Anne batırdım.
Tamam. Batırdın mı? Sarıyla mı başladın?
Beyaz ben bundan bas.
Evet.
Hadi bakalım. Ama ben sizi göremiyorum. Şöyle bakayım.
Anne ben şu bundan...
Anne ama ben de bakarak yapıyorum.
Şöyle kenara koy o zaman. Göremiyorum.
Anne.
Anne ben bundan başlayacağım.
Hadi başlayın bakalım.
Başladım. Bunu suya batırmamız lazım.
Evet. İkra sarıyla başladı.
Bunu suya batır.
Hayır, su değil. Sulu boya değil bu.
Tamam.
Anne olmuyor ya.
O siyah bozulmuş mu bakayım?
Evet bozulmuş.
Aa, siyah bozulmuş arkadaşlar.
Benim siyahım var, ver.
Aa anne bu da bozulmuş.
Hadi paylaşın. Siyahlarınızı paylaşın birbirinizle.
Ay benim siyahım.
Yeşil de bozulmuş ama orada yine yeşil var.
Benim.
Anne bana ilk yaprağı siyah verdi.
Tamam, hadi bakalım.
Anne gözünü yaptım.
Bakayım ne yapıyorsun?
Anne gözünü yaptım.
Kötü olmuş.
Kötü mü?
Yo, güzel olmuş. Bence harika gidiyorsunuz.
Anne hayır, çok kötü oldu bence.
Bunları karıştırayım ben de.
Bak.
Karıştırma, sonra boyaların birbirine karışır. Al ucunu sil. Diğer boyayı kullanırken ucunu sil bununla.
Tamam.
Anne bak.
Heh.
Anne.
Ben de sileyim.
Arkadaşlar.
Az boya kullan. Az kullanırsan eğer masamı da mahvedeceksiniz ha.
Yok anne bak.
Anne baksana.
Evet, güzel oluyor.
Benim sarıma bir şey oldu.
Bakalım nasıl olacak?
Anne ben bu sarıyı kullanmayayım. Çöp olsun bu da.
Niye çöp oluyormuş?
Olsun be, boş ver be.
<laughs>
Ben
İki afra
He, sarının içine siyah koydun.
de sarı.
Fırçanızı temizlemeden diğer boyaya batırmayın, tamam mı?
Şunu alabilirsiniz. Hayır şaka.
Bu çok alabilir.
Evet, anlatın bakalım arkadaşlara, ne boyuyorsunuz?
Böyle bak, böyle yaptım.
Alçı.
Bak böyle.
Alçı boyuyorsun.
Evet, alçı boyama.
Peki o ne şekli o? Sende ne var?
Anne ben azıcık aldım. Bak kuş.
Kedi.
Alçı boyama.
Kedi mi var, köpek mi var?
Alçı boyama.
Ney sendeki, tavşan mı?
Kurbağa, kurbağa.
Şapşal. Anne o zaman.
Sendeki kurbağa mı?
Anne o zaman ben buna boyuyorum bununla.
Evet arkadaşlar, birazdan papağan.
Ay papam.
İkra'nın papağan varmış.
Anne.
Birazdan göreceğiz arkadaşlar papağan mıymış elindeki.
Anne ben de bunu boyayayım o zaman.
Boya işte.
Ben kulaklarını başlayacağım önce.
Anne, burası.
Ben buralar şöyle basıyorum.
Batır. Öyle temizle fırçanı.
Anne, burası burnu.
Burnu mu?
Evet.
O anne bu tam siyahla döndü.
Evet, kahverengi siyah.
Bu ağzı kız.
Fırçanı temizlemeden yapma.
O ağzı değil, o şey. Anne ben ağzı anne yapayım.
Nasıl istiyorsan.
Evet, beyaz yapacağım.
Ben büyük açacağım ya.
Hadi bakalım.
Anne beyaz yapacağım.
Beyaz. Beyaz zaten alçı beyaz.
Ama ihtiyacım var.
Arkadaşlar beyaz alçıya beyaz kullanıyor.
Anne. Ya.
Az boyaya az batıracaksın.
Kullanıyorum.
Boyaya az batırman gerekiyor.
Anne. Anne bu boyanmıyor ki. Oha.
Beyaz olduğu için beyaz beyazı boyamaz.
O zaman anne ben bunu kullanayım şu an.
Anne ama oraya bak. Ay anne.
Ne oldu, boyadı mı?
Yeşil kullanmayayım bence be.
Anne benim de yapmam lazım.
Ne yapman lazım? Keşke biraz daha peçete getirseydin. Kağıt havlu.
Getir. Anne ben getireyim, dur be.
Hadi git getir.
Getireyim anne.
Oo.
Videoyu durdurma, tamam mı?
Durdurmuyorum. Evet arkadaşlar. Tamam, al sen onu önüne. 2 tane getir Afra.
Bakarım. Anne birazcık şöyle yapsam ben.
Yap.
Evet yap.
Ben kırmızı alacağım.
Dur anne.
Kırmızı.
Şimdi hepsini boyamayayım.
Anne benim daha güzel oluşuma bakın arkadaşlar.
Biraz boyayın, ondan sonra göstereceğim.
Ay anne.
Ver. Otur.
Hayır anne, bundan sonra.
Anne benimki tam.
Al, bu senin olsun. Şöyle ikili kullan. Masaya geçmesin.
Bakalım. Olsun anne.
Al, bu senin olsun. İkili kullan.
O anne bak.
Heh, öyle fırçanı temizleyeceksin.
Böyle mi?
Sonra ikinci boyaya geçeceksin.
Aha anne sarı çıktı.
Sarı çıktı. Tamam öyle. Ama fırçanın ucunu bozmadan.
Tamam bu şimdi.
Anne yanlışlıkla elime geldi top.
Tamam anne bir dahakine yapayım.
Evet. Şunu alayım.
Yaparım.
Al anne.
Tamam anne şimdi öyle yapayım.
Şöyle üst üste kalsın annem.
Tamam anne şimdi öyle yapıyorum.
Heh, tamam.
Anne ikisi olsun benimki.
Hadi yapın bakalım nasıl olacak.
Anne
Çok merak
Mantıklı.
o zaman anne bu sefer küçük.
ediyorum.
Anne, anne.
Ne?
Anne ben buraya koyacağım.
Anne bu ne?
Evet, küçük.
Anne ben bu kabuğu buraya koyuyorum.
Koy.
Anne benim hiç rengim kalmadı.
Nasıl yerin kalmadı?
Ben de bak.
Ha, renk verin. Afra'ya renk verin.
Hangisini alıyorsun?
Hangisini?
Hangi renk alacağım?
Hangi renk alacaksın?
Burada. Ay bu nereden alsam?
Alsana.
Nerede? Burnunu buraya.
Kıza renk verin.
Anne beyaz.
Benim sarım yok. Ben sarı. Ama çok başıma.
Bakın burnuna.
Çok batırmasın mı İkra?
Anne benimkine bir baksan.
Anne ya bitiyor birazcık.
Ya bitsin. Az kullanın siz de.
Anne nasıl
İkra Afra'ya verdi diye bitiyor diyor arkadaşlar ya.
Anne ben az kullanıyorum.
Gel gel bir şey.
Baksana. Anne bak burnuna.
Çok güzel oluyor.
Elime geldi.
Sana boya verdim.
Hii, koltuğumu boyadın.
Anne boyanmadı ki.
Boyanmadı mı?
Yok.
Döküldü mü?
Yok dökülmedi.
Yok.
Doğruyu söyle.
Doğruyu söylüyorum bak.
Tamam o zaman.
Anne kızdın mı ya?
Sadece elime geldi.
Yok, kızmadım.
Neden kızmadın?
Kızayım mı?
Ay anne.
Anne kızma ağzına.
<laughs> Hadi bakalım, hadi hadi hadi.
Anne ya ben.
Bakalım kim daha güzel boyayacak arkadaşlar.
Anne ben beyazlı şey yapacağım.
Anne ya. İkimiz bence boyayacağız ya.
Beyaz olmaz.
Ne diyorsun ya?
He.
Niye?
Siyah.
Belki bir taneniz.
Anne ben ağzını kırmızı boyayacağım.
Kimin ağzını? Onun adı neydi?
Anne öyle deme.
Anne siyahın
Papağan.
Biz üçüz kızlarız ya.
hepsini ağzına. Anne.
Sevmiyorum. Üçümüzü sevmiyorum. Sadece birini mi seviyorum? Neden öyle dedim?
Hepinizi seviyorum. Bu bir oyun.
Anne bak birazcık.
Sadece biriniz daha güzel boyayabilir.
Anne kırmızı hiç bitmiyor.
Tamam, bir şey konuşuyorum, sözümü kesme.
Çok
Sadece Afracığım, biriniz daha güzel, biriniz daha kötü de boyayabilirsiniz. Hepiniz de güzel boyayabilirsiniz. Yani üçüzsünüz diye hepiniz aynı boyamıyorsunuz ki.
Anne ben güzel boyuyorum. Anne biz güzel boyuyoruz.
Hepinizin hayal gücü farklı.
Anne bak.
Bakalım ne olacak? Ne yapacaksınız? Çok merak ediyorum.
O anne bana daha çok peçete lazım.
Anne.
Peçete verir misin bir tane?
Anne bizim ikimizinkini beğen lütfen.
İkinizin mi? Üçü.
Üçümüzün.
Ha, üçünüzün. Tamam, üçünüzünkünü beğeneceğim. Üçünüz.
Bak anne üçümüzünki de çok güzel.
Hadi bakalım, çok merak ediyorum.
Anne bak da görüp üçüncü beğeneceksin. Anne.
Oo, kızlar bayağı ilerlemiş arkadaşlar.
Anne bak. Anne bak.
Ay, çok tatlı.
Anne ama ben daha
Bunun ayağı mı kırılmış? Evet.
kırılmış yani. Nancık kırılmış yani.
Kim kırmış bunu? Ne kadar güzel boyamışsın Dilara.
Anne ama ben daha süsleyeceğim.
Süsleyeceğim.
Evet.
Peçeteyi de güzel boyamışsın Dilara. Rengarenk. <laughs> Evet arkadaşlar, Dilara'nın gördük alçı boyasını.
Ben rengarenk.
Çok güzel olmuş.
Anne bu siyah.
Şimdi Afra'ya bakalım. Afra nasıl gidiyor?
Gidiyor.
Evet, Afra'nın bir köpeği var burada.
Anne o köpek değil anne. O şey, o tavşan.
Kim bu? Tavşan mı bu?
Evet.
Aa, pardon.
Ben ismini tavşan koyacağım.
Evet, İkra'nın...
O köpek olsa ben tavşan koyarım.
Bakın.
Tavşan oldu.
Anne bak.
Tamam, evet doğru, tavşan. Senin şey neydi karakterin?
Köpek.
Hayır, İkra'nın.
Civciv civciv.
İkra'nın, evet, papağanına bakar mısınız arkadaşlar?
Papam.
İkra'nın papağanı bir ördeğe benziyor. <laughs>
İkra senin pemben nerede?
Ne oldu?
Ben pembe evet.
Hadi bakalım, daha taşları boyayacaksınız ya.
Lazım.
Karışım yapıyorlar arkadaşlar. Neyle neyi karıştırdınız?
Anne anne anne.
Bu gri oldu.
Söyleyin bakayım.
Benimki de pembe.
Gri. Aa, gri bulmuş. Aferin sana.
Bakın gri.
Hangi renkleri karıştırdınız? Söyleyin bakayım.
Hayır anne ben beyaz ve kırmızı karıştırdım.
Neyi buldunuz?
Bu pembe oldu ve bunda lacivert, yeşil ve sarıyı
Anne. Anne bana bak. Anne, anne.
Tek tek.
karıştırınca
Anne.
Gri oldu.
gri oldu.
Aferin sana.
Yani yeşil, lacivert. Yeşil, lacivert.
Aferin. Lacivert değil. Yeşille. Ha, lacivert doğru. Aferin sana. Aferin, doğru çocuk. Doğru söyledi arkadaşlar ya. Mavi de olabilir.
İkra pembe nasıl oldu?
Na, ne, ni, ne.
Öyle nasıl karıştırdım yaptım bu pembe çok güzel olmuş.
Elime.
Elini mi boyuyorsun? Hayır.
Anne.
Ördeğini boyasana, elini boyuyorsun?
Anne şöyle bastırıyorum.
Papağanı boya.
Anne peçete alıyorum.
Anne çünkü peçetem bitti önüme.
Al aşkım. Çevir, çevir. Peki.
Peçete var.
Şöyle yapıyorsun.
Anne, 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 anne.
İşte.
Tamam anne.
Anne boyama bakarken elim pislenmiş.
Elini boyamışsın. Elini boyamışsın Dilara Hanım.
Anne bak elimi böyle yaptım. Çünkü
Anne kabuk boyamayı çok seviyorum ben.
anne sildim.
Tamam.
Anne ben bunu çok seviyorum.
Anne, anne, anne.
Hadi, çok heyecanlıyım. Köpeği boyayın da. Kimin köpeği bitti?
Anne. Anne bana bak anne.
Anne. Anne benimki bile.
Aa, küçük al. Öyle olmaz. Öyle olmaz.
Anne ama böyle karıştıracağım olmaz.
Ha, ne yapacaksın? Ne renk yapacaksın? Pembe.
Anne son patlayı da yaptım bitti.
Anne bak karıştırıyorum.
Bakayım.
Anne son patlamayı da yaptım bitti.
Hangi renkleri karıştırdın? Söyle bakayım.
Siyah versene
Bu var, bu var.
Bu değil, rengin ismini söyle.
şuradan. Siyah. Hayır siyah olamaz.
Kırmızıyla karıştırdım.
Siyah istiyorum.
Kırmızıyla neyi karıştırdın?
Siyah var.
Kaptım. Sarıyla.
İkram.
Sarıyla kırmızıyı karıştırdım. Bakalım ne çıkacak?
Anne, anne,
Turuncu çıkacak. Dur. Hayır, hayır, hayır. Boyayı bitirdin. Oraya koydum.
anne, anne benim.
Bu bütün boyayı buraya sürdün.
O, alayım mı?
Al tabii. Yanlış yaptın.
Anne, Alamıyorum.
Heh.
Siyah.
Al, yanlış yaptın.
Anne.
İçinde karıştıracaksın onu.
Anne.
Efendim.
Benimki bile bitiyor, son kaplarını da yapıyorum. Baksana.
Bakayım. Bakayım arkadaşlar. Bakalım. Bakayım.
Çok siyah.
Anne bunu çöpe at.
Hayır, çöpe atma. Turuncu oldu bu, kullanırsın. Al.
Ay anne bu turuncu.
O da turuncu, o da turuncu. Bakayım, göster arkadaşlara. Aa, süs yapmış. Dilara, aferin sana Dilara.
Anne ateşe.
Anne bitti benimki hemen.
Bakayım. Aferin. Çok güzel olmuş.
Evet.
Anne.
Ladybug yaptı.
Anne ben elimi boy.
Bakalım, çok tatlı bir köpek oldu.
Anne ladybug mı yaptın?
Anne. Anne.
Anne o geyik geyik.
Geyik mi bu? Bir bacağı yok ama ya. Bir bacağını ne yaptınız?
Anne bak böyle yapabilirdiniz.
Evet, yapabilirdin öyle.
Bakın böyle yapabilirdiniz.
Yok. Böyle.
Çevir onu.
Anne bana versene şuradan peçete.
Bak.
Ya.
Al.
Ha orada peçete var.
Aha yaptım bak. Bakın.
Bakın. Aferin.
Anne.
Tamam.
Anne benim zaman. Benimki bitti. Anne şunu kaldı şunu.
Göster bakalım, ver bana. Elime ver. Bakayım, bakayım, bakayım.
Anne birazcık kenarları da boyadım. Diğerlerini boyamadım ama.
Olsun, güzel olmuş. Çok tatlı olmuş.
Yanlış.
Evet, çok güzel olmuş.
Kızlar siz de daha tamamınızı boyayın.
Arkadaşlar, Dilara'nın resmini beğendiyseniz ne yapsınlar bize?
Ya.
Abone olun.
Like atsınlar.
Like atsınlar.
Ay yer katsın.
Like atsınlar bize. Çok tatlı, çok güzel olmuş.
Anne benimki iğrenç mi?
Yer katsınlar, abone olsunlar. Şuradaki tuşa baksınlar, yıldızlar.
Anne papağanım iğrenç mi?
<laughs> Şuradaki tuşa bassınlar.
Anne onu versene, şunu şuraya koyun.
Tamam, şimdi bunu kurutalım. Şöyle koy oraya, kurusun. Öbür bacağını da kırma bari.
Hayır anne ben bunu buraya koyacağım.
Tamam, orada dursun. Şimdi diğer kabuğa, kabuk, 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 kabuğa, kabuğa.
Şimdi bu kabuğu geçti. Rengarenk yapacağım onu ama şu ay.
Otur bakalım, otur.
Anne fıstık yeşili oldu.
Fıstık yeşili.
Fıstık yeşili.
Evet, nereden biliyorsun sen fıstık yeşili? Aferin sana.
Fıstık oldu.
Fıstık gibi kızlar.
O ben fıstık.